Bugünkü konumuz Kuzey ve Kuzeydoğu Avrupa ülkeleri. Kuzey ve Kuzeydoğu Avrupa ülkelerine Danimarka, Finlandiya, İzlanda, Norveç, İsveç, Estonya, Letonya ve Litvanya girer. Bunlardan Danimarka'yı incelediğimizde özellikle Danimarka bir krallık ülkesidir. Başkenti Kopenhag, yüz ölçümü 43.092 kilometre karedir. Nüfusu 5 milyon 146 bin. Resmi dili Danca olup dini Hristiyan yani Protestanlık, para birimi de Danimarka kronudur. Danimarka'nın lokasyon haritası görülmektedir. Burada siyasi bir Avrupa haritasında Danimarka'nın nerede bulunduğu göz önümüzde görülmektedir. Burada da Danimarka'nın fiziki haritası vardır ki özellikle 4 tane önemli adadan meydana geldiği görülmektedir. Bu da Danimarka'nın siyasi haritası görülür. Danimarka'nın sınırlarına baktığımızda özellikle Kuzey Avrupa'da Baltık Denizi arasında Jutland Yarımadası ve 483 ada üzerinde kurulmuş küçük bir İskandinav ülkesidir. Güneyinde Batı Almanya, doğusunda Baltık Denizi ve batısında Kuzey Denizi ile çevrilidir. Danimarka'nın dediğimiz gibi 483 adadan oluşması, kuzeyde Limfjord Boğazı ile ayrılan yarımadanın batı kıyıları düzgün kum alanlarıyla kaplıdır. Ovaların düzlüğünde seyrek rastlanan tepelerin en yüksekliği 173 metre ile Yding Skovhøj'dur. Danimarka'nın yüksekliği fazla olmadığından akarsuları küçüktür. En önemlileri Guden, Storm ve Skjern'dir. İklimine baktığımızda en sıcak ay 15 ile 17 derece, en soğuk ise 0 derece civarındadır. En yağışlı ay Ağustos ve Ekim olup yağış ortalaması 130-180 mm arasındadır. Rüzgarlar batıdan ve çok sert eserler. Nisan ve Haziran ayları senenin en güzel ayları olarak sayılır. Bitki örtüsüne baktığımızda bitki örtüsü bakımından fakir sayılır. Çünkü yüz ölçümünü %10'u kaplayan ormanların büyük bir kısmı buradaki halkın ağaçlandırma çalışması ile meydana gelmiştir. Kayın, meşe ve kozalaklı ağaçlar yaygındır.
Nüfusuna baktığımızda halkın çoğunluğunu Danlar meydana getirir. Ülkede ortalama nüfus yoğunluğu 1 kilometre karede 119 kişidir. Nüfus artışı yok denecek kadar azdır, yani binde 4 civarında. Halkın %67'si şehirlerde, kalanı ise köylerde yaşar. Hristiyan olan halkın Protestan mezhebine bağlıdır. Okuma yazma oranı %100'dür. Ekonomisine baktığımızda Danimarka'da en fazla hayvancılık geliştiği görülür. Özellikle et, süt ve süt ürünleri Avrupa piyasasında son derece önemlidir. Ülke topraklarının 3'te 2'si daha çok Ekim ayında yapılır. Arpa, buğday ve şeker pancarı yetiştirilen ürünler arasında sayılır. Batı Jutland kıyılarındaki Eyberg en önemli balıkçı limanlarından biri sayılır. Balık yağı ve diğer balık ürünleri üretimi için gelişmiş fabrikalar yapılmıştır. Tabii kaynaklarına baktığımızda özellikle tabii kaynaklarından mahrum olmasına rağmen sanayi ileri bir düzeydedir. Dışarıdan alınan ham petrol ve ham maddeler işlenir. Sanayi makinaları, gemi ve tersane inşaat sayesinde dünyanın önde gelen ülkeleri arasında yer alır. Bu da Frederiksborg Sarayı, Danimarka'da bir yer. Aynı şekilde bu da Öresund Köprüsü. Evet, bugünkü dersimiz burada sona ermiştir.